Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. S R C iki bin yirmi bir sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. S R C bir ve ikide çıkan özellikle yirmi beş adet önemli sınav sorularını çözeceğiz. S R C bir, iki, üç, dört ayrıcalıklarından yararlanmak için üyeler için hazırlanan sorulardan da çözüp başarınızı artırabilirsiniz. S R C bir uluslararası yolcu taşımacılığı, S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı. S R C Karayolu Taşıma Yönetmeliği kapsamında faaliyet gösteren tüm sürücülerin alması gereken mesleki yeterlilik belgesi idi. S R C bir uluslararası yolcu taşımacılığı, S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı, S R C bir alanlar S R C iki almış sayılıyor. Uluslararası kargo eşya taşımacılığı S R C üç, yurt içi kargo taşımacılığı S R C dört, tehlikeli madde taşımacılığı S R C beştir. Arkadaşlar S R C üç alanlar S R C dörtten muaflar biliyorsunuz, almış sayılıyor. Sorularımızı Milli Eğitim müfredatına uygun olarak hazırlıyoruz arkadaşlar. E, M E B S R C sınavında kırk soru sorulmakta. Her bir soru iki buçuk puan. Başarı notu yetmiş ve üzeri. yirmi sekiz doğru yapmanız gerekiyor yetmiş puan almanız için. Sınavda yanlış cevaplar e, dikkate alınmadığı için boş bırakmayınız. kırk sorunun süresi altmış dakika. Arkadaşlar uygulamadan üç soru çıkıyor. İkisini doğru cevaplayanlar sınavı geçmiş sayılıyor. Aynı gün aynı okulda uygulama sınavına giriyorsunuz. Hemen sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuzdan itibaren. Normal hava ve yol şartlarında takip mesafesi aracın iki saniyede kat ettiği mesafe kadardır. Aşağıdaki yolların hangisinde takip mesafesini artırmak gerekir? A. Sisli yollarda, B. Bölünmüş yollarda, C. Otoyollarda, D. Asfalt yollarda. Arkadaşlar bu soru ortak bir soru. Tüm S R C'lerde gelir. Bakın. iki e, saniyede kat ettiği mesafe kadar tabii ki sisli yollarda tabii ki ne yapıyoruz? Takip mesafesini artırmamız gerekir. Cevap Adana seçeneğidir. İkinci sorumuz. Yolcu taşımalarında duraklamalar dahil olmak üzere taşıtın kalkış noktasından varış noktasına kadar olan seyahati süresince meydana gelebilecek zararları karşılamak için hangi sigortayı yaptırmak zorunludur?
A. Trafik sigortası, B. Hayat sigortası, C. Karayolu yolcu taşımacılığı zorunlu koltuk ferdi kaza sigortası, D. Kasko sigortası. Evet arkadaşlar, burada da bakın karayolu yolcu taşımacılığı zorunlu koltuk ferdi kaza sigortasını yaptırmak zorundadır. Ceyhan seçeneği doğru cevabımız. Üçüncü sorumuz alkolle ilgili sorulan bir soru. Sınavlarda sık sık geliyor arkadaşlar. Hem uygulama sorularında hem de yazılı sınav sorularında. Yine ortak bir soru S R C bir, iki, üç, dörtte tamamında çıkar. Yapılan tespit sonucunda belirlenen limitlerin üzerinde alkollü olduğu üçüncü defa tespit edilen sürücülerin sürücü belgeleri ne kadar süreyle geçici olarak geri alınır? A üç ay, B altı ay, C iki yıl, D beş yıl. Üçüncü defa sorduğu için arkadaşlar beş yıl süreyle geri alınıyor, para cezasına çarptırılıyor ve trafikten men ediliyor. Alkolle ilgili bir açıklama yapalım. Arkadaşlar ilk tespitte sürücü belgeleri altı ay süreyle geri alınıyor. Para ve puan cezasına çarptırılıyor. İkinci defa tespit edildiğinde sürücü belgesi iki yıl süreyle geri alınıyor. Ve e, yine para cezasına ve puan cezasına çarptırılıyor. Üçüncü defada da sürücü belgesi beş yıl süreyle geri alınıyor ve para puan cezasına çarptırılıyor arkadaşlar. Evet. Dördüncü sorumuza geçebiliriz. Yolcu taşımalarının biletsiz, eşya taşımalarının taşıma senetsiz yapılmaması kimin sorumluluğundadır? A. Yetki belgesi sahibi, B. Sürücü, C. Yolcu, D. Hiçbiri. Evet. Yolcu taşımalarının biletsiz, eşya taşımalarının taşıma senetsiz yapılmaması yetki belgesi sahibinin sorumluluğundadır. Cevabımız Adana seçeneğidir. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi karayolunda meydana gelen trafik kazalarının çevreye verdiği zararlardan biri değildir? A. Açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminde iş yükünün artması. B. Orta refüjlere ve yol kenarlarına dikilen ağaçların zarar görmesi. C. Köprü, tünel gibi noktalarda yaşanan kazalarda ulaşımın aksaması. D. Trafo, elektrik direğine çarpma gibi durumlarda kesintiler yaşanması.
Evet arkadaşlar, e, karayolunda meydana gelen trafik kazalarının çevreye verdiği zararlardan biri değildir. Bakın burada çok sayıda açılan e, dava ve yargı sisteminde iş yükünün artması tabii ki değildir. Adana seçeneği doğru cevabımız. Altıncı sorumuz, ticari araç kullanan taşıt sürücüleri aşağıdaki belgelerden hangisi olmadan araç kullanır? A. Araç cinsine uygun S R C belgesi. B. Araç sigorta belgesi. C. Psikoteknik belgesi. D. Araç kasko sigortası belgesi. Ee, arkadaşlar burada A, B, C olmadan ticari araçla e, araç kullanacak şoförlerin e, araç kullanamazlar ama bakın kasko sigortası olmadan araç kullanırlar. Evet, Denizli seçeneği doğru cevabımız. Yedinci sorumuz, otobüs zorunlu koltuk ferdi kaza sigortası genel şartlarına göre sigortacı ödediği tedavi masrafları dolayısıyla mesul üçüncü şahıslara karşı tediye ettiği meblağ kadar sigortalının yerine kaim olur. Bu sigortacılığın hangi ilkesi gereğidir? A. Sigortalanabilir menfaat prensibi. B. Rücu prensibi. D. Halefiyet prensibi. C. Halefiyet prensibi. D. Tazminat prensibi. Ee, evet arkadaşlar, burada halefiyet prensibi ilkesi gereğidir. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Sekizinci sorumuz, yaralı araçtan çıkarılırken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilir? Bir ilk yardım sorusu. A. Bilinç kaybı olmamasına. B. Kolların gövdeye paralel durmasına. C. Her zaman önce ayak tarafının çıkarılmasına. D. Omurga ekseni düzlüğünün bozulmamasına. Evet, yaralı araçtan çıkarılırken tabii ki rentek manevrasını uyguluyoruz. Ve omurga e, ekseni düzlüğünün bozulmamasına da dikkat etmemiz gerekir. Burada cevap Denizli seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz, aracın iki saniyede kat edeceği yol uzunluğu hangi mesafenin kontrolü için kullanılır? A. Fren mesafesi. B. Duruş mesafesi. C. Takip mesafesi. D. İntikal mesafesi. Aracın iki saniyede kat edeceği yol uzunluğu nedir arkadaşlar? Takip mesafesidir, değil mi?
seksen sekiz seksen dokuz kuralı yine bize takip mesafesini veriyordu. Hızın yarısı takip mesafesini veriyordu. Takip mesafesiyle ilgili e, konularda da anlatmıştım. Demiştim ki tehlikeli madde taşıyan araç şoförleri hızları ne olursa olsun yerleşim yerleri dışında önündeki araçla arasındaki takip mesafesi her zaman elli olmalıdır. Ee, burada cevabımız Ceyhan seçeneğidir. onuncu sorumuza geçelim. Önemli bir soru. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre tarifeli taşımacılıkta taşımanın başladığı kalkış noktası ile bittiği varış noktasındaki yerleşim yerlerini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Taşıma güzergahı, B. Taşıma hattı, C. Taşımacılık, D. Taşıma. Evet arkadaşlar, burada bakın tarifeli taşıma, taşımacılıkta taşımanın başladığı kalkış noktası ile bittiği varış noktasındaki yerleşim yerlerini ifade eden kavram taşıma hattından bahsediyor. Evet, Bursa seçeneği doğru cevap. on birinci sorumuza bakalım. on birinci sorumuz yine trafik levhaları ile ilgili bir soru. Şekildeki trafik işaretlerinin anlamları sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Yol ver, girişi olmayan yol, dur, taşıt trafiğine kapalı. Hemen bire bakalım arkadaşlar. Bir nedir? Bir, taşıt trafiğine kapalı yol. Bakın, bir taşıt trafiğine kapalı. İkide ise taşıt giremez işareti. Hangi seçenekte var? Taşıt trafiğine kapalı, taşıt giremez, girişi olmayan yol. Evet, burada Ceyhan seçeneği doğru cevap. Evet, on ikinci soru. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık aşağıdakilerden hangisiyle aynı anlamı taşır? A. Dur, B. Yol ver, C. Sağdan daralan kaplama, D. İki taraftan daralan kaplama. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık yol ver levhasıyla aynı anlamdadır. Bakın, yol ver tali yollara konuyor. Ee, karşımızdaki araca ne yapıyoruz? Dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Ee, karşımızdaki araç yol verdikten sonra dikkatli bir şekilde yola çıkıyoruz. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık dur levhasıyla aynı anlamdadır. Adana seçeneğindeki. Evet arkadaşlar.
on üçüncü sorumuz dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Yönetmeliğine göre aşağıda şoförlerde aranacak nitelik ve şartlardan hangisi yanlıştır? A. İlgili mevzuatın öngördüğü mesleki yeterlilik belgesine sahip olmaları. B. Taşıtın niteliğine uygun sürücü belgesine sahip olmaları. C. Büyük otobüs kullananların yirmi iki yaşından gün almış olmaları, elli altı yaşından gün almamış olmaları. D. Uyuşturucu, silah, insan ve gümrük kaçakçılığı ile terör suçlarından dolayı hürriyeti bağlayıcı ceza almamış olmaları. Arkadaşlar mesleki yeterlilik S R C belgesine sahip olmaları kesinlikle gerekiyor. Taşıtın niteliğine uygun sürücü belgesine sahip olmaları gerekiyor. Büyük otobüs kullanacakların yirmi altı yaşından gün almamış, değil mi? Almış, gün almış olmaları, altmış altı yaşından gün almamış olmaları gerekiyordu. Burada yirmi altı altmış altı e, olacak. Bu da cevap Ceyhan seçeneği yanlış olanı bize sormuş. Ee, burada yirmi altı ve altmış altı yaş olması gerekiyordu. Ceyhan seçeneği burada yanlıştır. Hemen on dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Kanunu kapsamı dışındadır? A. Nakliyat ambarı ve kargo işletmecileri. B. Taşıma acenteleri. C. Taşıma işleri komisyoncuları. D. Belediyelere ait otomobillerle yapılan ticari olmayan taşımalar. Evet arkadaşlar, burada e, karayolu taşıma kanunu kapsamı dışında olan belediyelere ait otomobillerle yapılan ticari olmayan taşımalar. Evet. Denizli seçeneği doğru cevap. on beşinci sorumuz yine trafik sorusu. Şekilde iki yönlü ve üç şeritli karayolu bölümünde seyreden araçlar görülmektedir. Evet. Yol çizgilerine göre hangi numaralı araç sürücüleri hatalı sollama yapmaktadır? Hatalı sollama yapanlara bakalım arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz iki, bir ve dört normal yoluna devam ediyor. Ee, iki ile üç arkadaşlar. iki ile üç devamlı çizgiden karşıya geçmeye çalışmış. Cevap, cevap Ceyhan seçeneği doğru cevap.
on altıncı sorumuza bakalım. Aşınmış lastiklerle yola devam edilirse aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? A. Araç hızlı gider. B. Araç yavaş gider. C. Frenleme mesafesi kısalır. D. Frenleme mesafesi uzar. Evet, e, aşınmış lastiklerle yola devam edilirse fren yaptığınız zaman kayma yapar ve frenleme mesafesi arkadaşlar uzar. E, Denizli seçeneği doğru cevap. on yedinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi takograf cihazını tam olarak tanımlar? Evet, takograf cihazının anlamı nedir, tanımı nedir? A. Sürücünün dinlenme sürelerini aldığı ücreti kaydeden cihazdır. B. Sürücünün yaptığı hızı aracının plakasını kaydeden cihazdır. C. Sürücünün çalışma ve dinlenme süreleriyle yaptığı hızı kaydeden cihazdır. D. Sürücünün çalışma sürelerini kaydeden cihazdır. Evet, burada arkadaşlar sürücünün çalışma ve dinlenme süreleri ile yaptığı hızı kaydeden cihaz nedir? Takograf cihazıdır. Otobüs, kamyon ve çekicilerde bulunur e, takograf cihazı. Evet, kanalımızı YouTube'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram Ehliyet S R C kanalından da takip ederek e, atmış olduğum soruları çözebilirsiniz. on sekizinci sorumuz, Uluslararası Yolcu Taşımacılığı S R C bir türü mesleki yeterlilik belgesi aşağıdaki belge türlerinden hangisini kapsamaktadır? S R C iki, S R C üç, S R C dört, S R C beş. S R C bir uluslararası yolcu taşımacılığı olduğu için arkadaşlar S R C ikiyi kapsar. S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı yapacakların alması gereken mesleki yeterlilik belgesidir. Evet, hemen on dokuzuncu sorumuza geçebiliriz. on dokuzuncu sorumuz. Geceleyin arkasındaki aracın geçme uyarısını alan araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur? A. Arkadaki araç sürücüsüne sinyalle geç işareti vermesi. B. Hızını sabit tutması gerekirse yavaşlaması. C. Uzağa gösteren lambaları yakması. D. Taşıt yolunun soluna yaklaşması. Hızını tabii ki sabit tutması, gerekirse yavaşlaması gerekir. Burada Bursa seçeneği doğru cevabımız.
Hemen yirminci soru yine sınavlarda sık sık sorulan bir soru. Artan hız sonucunda sürücünün görüş açısının azalmasına ne denir? A. Refleks kaybı, B. İntikal kaybı, C. Görüş kaybı, D. Hız körlüğü. Evet arkadaşlar, hız arttıkça görüş mesafesi azalır, hız körlüğü artar. Ee, Denizli seçeneği doğru cevap. yirmi birinci sorumuz, düzenlenen poliçeye geçerlilik süresi içerisinde yeni bir şart eklenmesi durumunda hangi belge düzenlenir? A. Yeni poliçe, B. Aşkın poliçe, C. Zeyilname, B. D. Tecditname. Evet, e, poliçeye yeni bir şart eklemek demek arkadaşlar, zeyilnamenin yapılması demektir. Ceyhan seçeneği doğru cevabımız. E, sigorta poliçeleri yıllık olarak düzenlenmektedir. Sigortalı yıllık poliçenin bitim tarihinden aynı şirket nezdinde yeni poliçesini yaptırdığında tecditname yani yenileme poliçesi ismini alır arkadaşlar. Hemen yirmi ikinci sorumuza geçelim. Evet. Aşağıdakilerden hangisi motorlu araç kazalarının önlenmesi amacıyla sürücülerin alması gereken tedbirlerden birisidir? A. Kışın soğutma donanımında antifriz kullanmak. B. Kusurlu dahi olsalar bir kazayı önlemek amacıyla daima yayalara ilk geçiş hakkını vermek. C. Yaya geçidi, okul geçidi ve kaldırımların daima sağını kullanmak. D. Trafik işaretlerinin her türlü olumsuz koşulda dahi yeterli uzaklıktan görülmesini sağlamak. Evet, burada da arkadaşlar bakın, kusurlu dahi olsalar bir kazayı önlemek amacıyla daima yayalara ilk geçiş hakkını vermek e, olacak. Bursa seçeneği doğru cevabımız. yirmi üçüncü sorumuz. Sürücüler yolcu indirip bindirirken aşağıdaki kurallardan hangisine uymak zorundadırlar? A. Yolcuları soldan indirip bindirmek. B. Kapıların kapanmasını beklemeden hareket etmek. C. Yol ve trafik müsait ise aracın her iki tarafından yolcu indirip bindirmek. D. Yolcuları sağdan indirip bindirmek. Yolcu indirip bindirirken tabii ki arkadaşlar yolcuları sağdan indirip sağdan bindirmemiz gerekiyor. Denizli seçeneği doğru cevap.
Evet arkadaşlar, son iki sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında asli kusur sebebi sayılır? A. Alkollü içki almış olarak araç kullanmak. B. Yorgun ve uykusuz araç kullanmak. C. Hız sınırlarına uymamak. D. Geçme yasağı olan yerlerde öndeki aracı geçmek. E, asli kusur hangisindedir diyor arkadaşlar. Bakın, asli kusur geçme yasağı olan yerlerde araç geçmektir. Cevap Denizli seçeneğidir. yirmi beşinci sorumuz arkadaşlar. Bu testimizde, videomuzda son sorumuz. Birden fazla gidiş ve dönüş seferinde aynı kalkış yerinden aynı varış yerine önceden gruplandırılmış yolcuların taşınmasına ne ad verilir? Taşıma seferi, B. Mekik sefer, C. Arizi sefer, D. Düzenli sefer. Evet. Ee, birden fazla gidiş ve dönüş seferlerinde aynı kalkış yerinden aynı varış yerine önceden gruplandırılmış yolcuların taşınması mekik seferdir arkadaşlar. Evet. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup kanalımızdaki videoları çözebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. yüzde yüz S R C bir iki üç dört beşte iki bin yirmi birde yazılı ve uygulama sınav sorularını kanalımızda çözebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızda arkadaşlar arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim. Hoşça kalın.